Türkiye Temizlik Ligi'nde birinci oldu. Küresel ev tozu araştırmasıyla ülkelerin temizlik karnesi çıkarıldı. İşte Türkiye'nin notları.
Salgınla birlikte hijyenin önemi arttı. Türkiye deyim yerindeyse temizlik hastası oldu.
Temizlik hastalığınız var mı?
Olmaz mı ya?
Var.
Tuvalet, banyo özellikle. Var ya böyle içine çektim mi <laughs> o zaman olacak.
Yani yapacaksınız?
Halıya bastıracaksın süpürgeyi, gelecek bütün tüyler, kıllar.
Erkekler daha mı temiz, kadınlar mı daha temiz? Nasıl sizce?
Bence erkekler daha temiz işine geldiğinde.
Araştırma on bir ülkede on iki bin üç yüz dokuz katılımcı arasında yapıldı. Küresel toz araştırmasında temizlik alışkanlıklarımıza ilişkin çarpıcı detaylar ortaya çıktı.
Yapılan araştırmaya göre her beş kişiden ikisi haftada beş ile yedi kez ev temizliyor. Her beş kişiden dördü de ayda en az bir kere derinlemesine temizlik yapıyor.
Temizlik işleri evde bayanlara ait. Erkekler onlara yardımcı oluyor. Ama kadınlar daha titiz.
Soralım hemen, şikayetçi misiniz hiç? Var mı bir dağınıklığı?
Yok. İlk önce e, deterjanla temizleyip sonra durulayıp sonra üzerine çamaşır suyuyla tekrardan bir geçip içime sinmeyip onu tekrar böyle çitile çitile temizleyenlerdenim.
Her yüz kişiden kırk altısı salgın öncesine göre daha fazla temizlik yaptığını söyledi.
Pandemi biraz daha temizliğe itti mi bizi?
İtti. Bence itti. Bu pandemiden dolayı ellerimizi yıkama alışkanlığına sahip olduk. Yani pandemi olduğu için ellerimizi yıkıyoruz. Normalde ellerimizi de yıkamayan bir millet olarak biliyorum ben.
Her gün muhakkak ev süpürülüyor mu?
Muhakkak. Hani kafamızdaki psikolojik şeyleri atmak adına da biraz süpürüyoruz, rahatlıyoruz.
Yani biraz stres mi atıyorsunuz temizlikle?
Galiba.
Düzenli bir şekilde e, odamı, yaşadığım yeri, evimi temizliyorum.
Elektrik süpürgesi diğer ülkelere göre sekiz dakika daha fazla çalışıyor, detay temizliğe önem veriliyor.
Kızlarınız falan var mı?
Gelinim var.
Gelininizin yaptığı temizliği beğeniyor musunuz?
Oğlum var. Hayır.
Siz daha mı iyi yapıyorsunuz?
Daha ayrıntılı yaptığımı düşünüyorum.
Evi süpürürüm, şey yaparım ama toz almam mesela. Onu annem hemen üstünden geçer. Buralar olmamış der, yapmamışsın der. <laughs>
Beceremediğinden mi, sizin içiniz mi rahat etmiyor?
Hayır. Çok güzel yapar aslında da o biraz işte e, becerir aslında da ben biraz daha titizim yani.
Türkiye diğer ülkelere göre temizlik konusunda daha hassas çıktı. Her üç kişiden ikisi eve girer girmez kıyafetlerini değiştiriyor.
Eve gider gitmez kıyafetinizi değiştirecek misiniz?
Değiştiriyorum. Ellerimi yıkıyorum. Gerekirse banyo bile alıyorum.
<laughs> Kıyafetinizi hemen değiştirecek misiniz eve gidince?
Yıkamak için mi? Yo. Temiz olunca niye değiştireyim ki?
Dışarıdan geldiniz.
Yo, yıkamıyorum.
Şikayetçi misiniz eşinizden?
Evet.
Neler yapıyor mesela?
Yani temiz yapmıyor hiçbir şeyi.
Gelince çorapları çıkarıyor mu?
Onu yaptı, çıkarıyor, onu yapıyor.
Ama ev işini yapamıyor, temiz yapamıyor. O yüzden ben kendim yapmayı tercih ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.